Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Bursa Ticaret Sanayi Odası'nda düzenlenen İş Dünyası buluşmasında konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, enflasyonun makul bir seviyeye geldiğini hep birlikte göreceğiz dedi.
Bursa'ya bir dizi ziyaretlerde bulunmak için gelen Bakan Nebati ilk olarak Bursalı iş adamlarıyla bir araya geldi.
Ülkemizde de özellikle ekonomik temellerden uzak fiyatlama oluşumlarının, oluşumlarının geçici etkileri, küresel enerji, gıda ve tarımsal emtia fiyatlarındaki artış ile tedarik sürecindeki aksaklıklar gibi arz yönlü unsurlar ve talep gelişmeleri enflasyon yükselmesinde etkili olmaktadır.
Son iki yıldır salgın sebebiyle olağan dışı bir dönem yaşayan dünya ekonomisinin Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle bir kez daha sarsıldığının herkes tarafından bilindiğini belirten Bakan Nebati, salondakilere şu şekilde seslendi.
Ve kur korumalı mevduat hesaplarının en net ve güçlü etkisini ne kadar doğru bir karar almış olduğumuzu aslında Rusya-Ukrayna krizi ve savaşında petrol fiyatlarındaki yükseliş, Fed'in faiz artırımı kararına rağmen kurun stabil durumunu koruması ile görmüş olduk.
Bakan Nebati, K D V indirimi ile ilgili de şu ifadelere yer verdi.
Hayat pahalılığı karşısında milletimizi korumaya devam edeceğiz. Bakın, gıda ürünlerinde K D V oranlarını üretim, toptan ve perakende aşamalarının tamamında yüzde sekizden bire düşürdük. Deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, peçete ve bebek bezi gibi temel ihtiyaç ürünlerinde ve yeme içme hizmetlerinde K D V oranını on sekizden yüzde sekize indirdik. Kurduğumuz enflasyonla mücadele timleri bu indirimlerin etiketlere yansıyıp yansımadığını kontrol etmektedirler.
Doğalgaz zammı hakkında konuşan Bakan Nebati şöyle konuştu.
Karadeniz'de bulunan mesken ve konutlarımızın otuz yıllık ihtiyaçlarını karşılayacak doğalgazın bir an evvel çıkarılıp vatandaşlarımızın kullanımına sunulması için de çalışmalarımıza devam ediyor. Az önce ifade ettim. Dünya ekonomilerinin son dönemde en büyük sorunu artan enflasyon. Ve bu sorun her geçen gün, her geçen ay yılları daha da geriye götürüyor. Önce on, son on yılın enflasyonu, yirmi yılın, otuz yılın, kırk yılın derken dünya karşı karşıya kaldığı en büyük enflasyon dalgasıyla mücadele etmek durumunda.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Uğurlu Kırsal Mahallesi'nde iki aile arasında çıkan fırın sırası nedeniyle çıkan kavgada on dört kişi yaralandı. Kavga sonrası mahalleye giden Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin sükunet çağrısında bulundu.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Uğurlu Kırsal Mahallesi'nde iki aile arasında fırında sıra kavgası yaşandı. Kavga Eyyubiye ilçesine bağlı Uğurlu Kırsal Mahallesi'nde yaşandı. Aralarında daha önceye dayanan bir husumet bulunan akraba iki aile iddiaya göre fırın sırasını bahane ederek kavga etti. Taş ve sopaların da kullanıldığı kavga nedeniyle bölgeye çok sayıda jandarmayla sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine giden jandarma ekipleri Şanlıurfa Akçakale Karayolu'nu trafiğe kapatarak kavgaya tomalardan sıktığı tazyikli su ve biber gazıyla müdahale etti. Kavgada yaralanan on dört kişiden bazıları özel araçla, diğerleri ise ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kavga sonrası bölgeye giden Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, daha önce de birçok ölümlü kavganın yaşandığı ve evlerin ateşe verildiği mahallede sükunet çağrısında bulundu. Jandarma ekiplerinin bölgede aldığı önlemler devam ederken kavgayla ilgili soruşturma sürüyor.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da polisin dur ihtarına uymayarak kaçan ve sıkıştırıldığı binanın bahçesinde polise ateş açan şahıs vurularak etkisiz hale getirildi. Hastaneye kaldırılan şahsın ameliyata alındığı belirtildi.
Şanlıurfa'da polisin dur ihtarına uymayarak kaçan ve sıkıştırıldığı binanın bahçesinde polise ateş açan şahıs vurularak etkisiz hale getirildi. Olay Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre motorize polis ekipleri uyuşturucu sattığından şüphelendikleri otuz iki yaşındaki Şükrü Ü'yü durdurmak istedi. Polisin dur ihtarına uymayan şahıs kaçmaya çalıştı. Polisin kovaladığı şahıs sıkıştığı binanın bahçesinde silahına davranarak polislere ateş açtı. Polislerin de karşılık vermesi üzerine çıkan çatışmada şahıs vurularak etkisiz hale getirildi. Yaşanan olay sonrası bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edilirken olay yerine giden sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulansla hastaneye kaldırdı. Burada tedavi altına alınan yaralının ameliyata alındığı ve durumunun ise kritik olduğu belirtildi. Olayın yaşandığı bölgeye güvenlik şeridi çeken ekipler silah üzerinde inceleme yaptı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa'da terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın doğum gününü kutlamak isteyen aralarında H D P'li milletvekillerinin de olduğu grup ile güvenlik güçleri arasında gerginlik çıktı.
Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde her yıl dört Nisan'da düzenlenen P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın doğum günü nedeniyle gerginlik çıktı.
Siz sadece bunu söylemekle mükellefsiniz. Başka hiçbir yetkiniz yok. Başka
Terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın doğum gününü kutlamak için doğum yeri olan Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Ömerli köyüne gitmek isteyen aralarında H D P milletvekillerinin de bulunduğu gruba polis ve jandarma ekipleri tarafından izin verilmeyince gerginlik çıktı.
Hayır, ne demek git ya? Sen git, sen git, sen git o zaman.
Gerginlik yapılan uyarılar sonrası grubun dağıtılmasıyla son buldu.
Suriye'nin İdlib kentinde Esad rejiminin okul yoluna topçu saldırısı düzenledi. Saldırı sonucu dört çocuk hayatını kaybetti, üç çocuk yaralandı.
Suriye'de Esad rejiminin siviller üzerindeki saldırıları devam ediyor. Suriye'nin İdlib kentinin kuzeyinde bulunan Mağarat Al-Nasan kasabasındaki bir okul yoluna Esad güçlerinin düzenlediği topçu saldırısında okula giden dört çocuk hayatını kaybetti, üç çocuk yaralandı.
إذن
Olay yerine giden sivil savunma ekipleri yaralılara müdahale etti. Yerel kaynaklardan yapılan açıklamada can kayıpları doğrulandı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Ramazan ayı boyunca her gün bin elli kişiye dağıtılacak iftarlıklar için gönüllü personellerle birlikte mutfağa girdi.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Ramazan ayı boyunca her gün bin elli kişiye dağıtılacak iftarlıklar için gönüllü personellerle birlikte mutfağa girdi. Sosyal yardım çalışmalarına aralıksız devam eden Eyyubiye Belediyesi, Ramazan ayı boyunca da her gün bin elli ailenin evine iftarlıklarını götürüyor. Hayırsever bir vatandaş tarafından tahsis edilen mutfakta gönüllü personellerle birlikte hazırlanan iftarlıklar Eyyubiye Belediyesi araç ve personeliyle ailelere teslim ediliyor. Bin ailenin iftarlıkları Eyyubiye Belediyesi, elli ailenin ise Başkan Kuş tarafından karşılanıyor.
Tabii yaklaşık üç yıldır belediye başkanlığı yapıyoruz.
Birçok hizmetler kazandırdık. Birçok projelere imza attık. Ama manen
Gün boyunca hummalı bir şekilde hazırlanan yemeklerin yapılışına ve hazırlanışına katılıp soluğu mutfakta alan Başkan Kuş, kardeşlerimizle birlikte kalplere dokunmak için mutfaktayız dedi.
bakıma muhtaç aile sayısı has safhada. Özellikle Ramazan ayında kapılara, kapılarına dokunalım dedik. Kalplerine dokunalım dedik. Yüreklerine dokunalım istedik. Ve sağ olsun şu anda görmüş olduğunuz ekip bizim belediyenin personeli, kardeşlerimiz. Hepsi gönüllü ekiplerimiz. Allah kendilerinden razı olsun.
Şanlıurfa'da yetim ve yoksul çocuklara yaptığı yardımlarla bilinen Ay Işığım Derneği bu Ramazan ayında da yetimleri unutmadı.
Bayrama kadar burası açık.
Şanlıurfa'da bulunan Ay Işığım Derneği yoksul ve yetim çocukların yardımına koşmaya devam ediyor. iki bin on altı yılından bu yana gıda, giyim ve birçok konuda yardım toplayan ve ihtiyaç sahiplerine ulaştıran Ay Işığım Derneği bu Ramazan ayında da çalışmalarını devam ettiriyor. Bir çocuk giydirme bedelinin iki yüz T L olduğu belirtilirken çocuklar istedikleri kıyafeti ve ayakkabıyı mağazadan seçip alıp gidiyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Ay Işığım Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nail Çiftçi şu ifadelere yer verdi.
Hayır sahiplerinden gelecek bağışlarla inşallah finansmanını karşılayacağız. Ama biz burada bütün çocuklarımızı bayrama kadar giydirme hedefinle inşallah e, yenileyeceğiz. İnşallah tertemiz bir, e, mutlu bir şekilde bayrama girmiş olacağız inşallah.
O zaman bayrama kadar burada giyim dağıtılacak. Her gün yetim çocuklar gelip burada bayramlık alacak değil mi başkanım?
Evet.
Bunda bir şey yok.
Sabah dokuz ile akşam beş arası ve iftardan sonra da yönetim kurulundaki arkadaşlarımız burada olacaklar. Yine e, bağış yapmak isteyen, burayı gezmek isteyen tüm e, dostlarımızı Ay Işığım Derneği'ne bekliyoruz.
Filistin'in başkenti Kudüs'te İsrail güçlerinin Filistinlilere saldırması sonucu yaşanan çatışmalarda on dokuz Filistinli yaralandı.
Filistin Kızılay'ı işgal altındaki Kudüs'te bulunan Şam Kapısı bölgesinde İsrail güçleri ve Filistinli gençler arasında yaşanan çatışmalarda on dokuz Filistinlinin yaralandığını, on kişinin de tutuklandığını açıkladı. Filistinli kaynaklar Şam Kapısı bölgesinde toplanan Filistinli gençlere müdahale eden İsrail güçlerinin plastik mermi ve gaz bombası kullandığını bildirdi.
Saldırının Şam Kapısı Meydanı'nda Kudüslülerin ve Mescid-i Aksa'yı ziyarete gelenlerin her yıl Ramazan ayında düzenlediği dini törenleri bozmak için yapıldığı aktarıldı.
Haliliye Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi ailelere yıl boyunca verilen sıcak yemek Ramazan ayı boyunca da sürdürülerek üç bin iki yüz doksan altı kişinin evine kadar götürülüyor.
Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gönüllere dokunuyoruz anlayışıyla yıl boyunca ihtiyaç sahibi ailelerin yanında oluyor. Yıl boyu devam eden evlere sıcak yemek hizmeti Ramazan ayındaysa iftar öncesi hanelere ulaştırılıyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne yapılan başvuru sonrası komisyonca belirlenen kriterlere uygun olan ailelere sıcak yemekleri teslim ediliyor. Aşevinde günlük olarak hazırlanan yemekler sefer taslarına doldurularak kapı kapı dağıtılıyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından Ramazan ayı boyunca iftar öncesi hanelere ulaştırılan hizmettense yedi yüz on dokuz hanede üç bin iki yüz doksan altı vatandaş yararlanıyor.
Ukrayna ordusu Rus askerlerine ait mevzilerin ve zırhlı araçların imha edildiği anlara ait görüntüleri yayımladı. Kiev'e yakın mesafede yer alan Irpin şehrinde imha edilen Rus tankları görüntülendi. Öte yandan Rus birlikleri Ukrayna'nın Odessa kentinde akaryakıt deposunu hedef aldı.
Ukrayna ve Rusya arasında yirmi dört Şubat'ta başlayan savaş devam ediyor. Ukrayna ordusuna bağlı otuzuncu Mekanize Taburu, Rus ordusunun mevzilerinin ve zırhlı araçlarının vurulduğu anlara ait görüntüleri yayınladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ise yirmi dört Şubat dört Nisan tarihleri arasındaki Rus ordusunun kayıplarına değinilerek on sekiz bin Rus askerinin öldürüldüğü ve altı yüz kırk dört tank, bin sekiz yüz otuz zırhlı askeri araç, üç yüz yirmi beş top atış sistemi, yüz beş çoklu roket atar, elli dört hava savunma sistemi, yüz kırk üç savaş uçağı, yüz otuz dört helikopter, seksen dokuz insansız hava aracı, bin iki yüz kırk dokuz otomobil, yetmiş altı yakıt ikmal tankı, yedi gemi, yirmi dört özel ekipman ve dört operasyon taktik roket sisteminin imha edildiği duyuruldu. Bu arada Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Ukrayna'nın başkenti Kiev'e yakın mesafede yer alan Irpin şehrinde imha edilen Rus tankları görüntülendi.
Irpin'den çıkarak Kiev'e doğru ilerleyen Rus tank konvoyunun Kiev otoyoluna yakın bir noktada imha edildiği belirtildi. Rus ordusunun Irpin'den çekilmesinin ardından bölge halkı imha edilen tankların önünde durarak sevinçlerini paylaştı. Tankların önünde duran üç Ukraynalı kadından biri, "Yaşasın Ukrayna, her kim topraklarımıza kılıçla gelir, o kılıçla kendisi ölür. Topraklarımıza gelenlerin sonu böyle olur" dedi.
Я чотири роки також була на війні. Я ЗСУшник.
Öte yandan Rus ordusu Ukrayna'da sivil yerleşim yerlerini hedef almaya devam ediyor. Rus birliklerinin Ukrayna'nın Odessa kentinde akaryakıt deposunu hedef almasının ardından bölgede meydana gelen patlama nedeniyle yangın çıktı. Ekipler bölgedeki yangının diğer rafinerilere sıçramaması için soğutma çalışmalarına başladı.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları sırasında ağır hasar alarak ikiye ayrılan dünyanın en büyük kargo uçağı Antonov An iki yüz yirmi beş Gostomel Havalimanı'nda görüntülendi.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları devam ederken her iki ülke tarafından da ağır kayıplar verilmeye devam ediyor. Rus saldırısı sırasında ağır hasar alarak ikiye ayrılan Ukrayna'ya ait dünyanın en büyük kargo uçağı olan Antonov A N iki yüz yirmi beşin de enkazı Gostomel'de görüntülendi. Ukrayna'da Rus saldırısından en çok etkilenen kentlerden biri olan Gostomel'de Antonov uçak tesisinde bulunan Antonov A N iki yüz yirmi beşin dışında saldırılarda hasar alan çok sayıda tank ve diğer zırhlı araçlarında enkazı görüntülendi.
Ramazan ayı dolayısıyla denetimlerini sıklaştıran Akçakale Belediyesi zabıta ekipleri fırınlarda hijyen ve gramaj denetimi yaptı.
Halk sağlığı konusunda hassasiyet gösteren Akçakale Belediyesi'nde denetimler aralıksız sürüyor. Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın talimatlarıyla Ramazan ayı dolayısıyla denetimlere ağırlık veren Zabıta Müdürlüğü ekipleri bu sabah fırınları denetledi. Ekipler işletmelerin hem depo hem de imalat bölümlerinde hijyen kontrolü yaparken özellikle Ramazan pidesi başta olmak üzere tüm ekmek çeşitlerinin de gramajını kontrol etti. Eksik gramaj dolayısıyla dört fırın işletmesine cezai işlem uygulandı. Tüm işletmeler kurallara uyulması konusunda da uyarıldı. Denetimlerin süreceği bildirildi.
Fırat Nehri üzerinde kurulan Atatürk Barajı'nda su tutulmasıyla birlikte Fırat Nehri kıyısında oluşan yarımada ve doğal güzellikler Burdur'daki Salda Gölü'nü andırdı.
Her gün yeni bir güzelliği keşfedilen Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi sınırları içerisinden geçen Fırat Nehri, ilkbaharın gelmesiyle muhteşem manzaralarıyla görenleri kendine hayran bıraktırıyor. Keşfedilmeyi bekleyen Fırat Nehri, dünyaca tanınan birçok turistik yerleri aratmayan manzara ve güzellikleri içinde barındırıyor. Su tutulmadan önce Siverek-Adıyaman karayolu bağlantısını oluşturan ve eski Nesibi Köprüsü'nün bulunduğu Yukarı Kırca Köyü adeta bir turizm merkezini andırıyor. Muhteşem manzarası, kıyı şeridi ve sahiliyle adeta Salda Gölü'nü andıran bölge ziyaretçilerini bekliyor.
Burası Yukarı Kırca Mahallesi. Tlakin olarak halk tarafından bilinen bir yer. Biz genelde Fırat Vadisi'ni, Fırat Havzası'nı tanıtmaya çalışan bir kulübüz Siverek'te. Özellikle Takoran Vadisi çok meşhur oldu. Herkes tarafından biliniyor. E, Sonrasında Deveboynu yerleşkesinden de bahsetmiştik. Bugün de Tlakin dediğimiz Yukarı Kırca e, mahallesindeyiz. Burada da görülmeye değer şaheser bir görüntü var. Hakikaten e, gözlerimizi alamıyoruz bu görüntüden. Fırat'ın yüz otuz beş kilometre sınırı var Siverek ve bu e, sınırın tamamı keşfedilmeye e, müsait bir alan. Bizler özellikle bu bölgede gün yüzüne çıkmamış ya da insanlar tarafından bilinmemiş bütün e, coğrafi güzelliklerimizi gün yüzüne çıkartmayı amaçlıyoruz. Bugün de bu sebeple buraya geldik.
Karaköprü Belediyesi ilçede yol sıkıntısı yaşanmaması için üst yapı çalışmaları kapsamında yeni yol açma mesaisini aralıksız sürdürüyor.
Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün ilçede yol ağını genişletmek amacıyla yürüttüğü üst yapı çalışmaları kapsamında ilçeye yeni yollar kazandırma mesaisi sürüyor. Doğukent Mahallesi'nde yeni yapıların olduğu bölgede ihtiyaç nedeniyle yeni yol açma çalışmaları yapılırken açılan yollarda altyapı çalışmalarının ardından kilitli parke döşemesi gerçekleştirilecek. Bunun yanında üst yapı çalışmaları kapsamında olmuş asfalt yollarda ekipler onarım çalışması yaparak yollardaki sıkıntıyı giderirken yaya güvenliği için kaldırım olmayan yollarda da yeni kaldırım yapımı çalışması gerçekleştiriyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli iyi bir çalışma temposu içinde olduklarına dikkat çekerek Ramazan ayında da aynı şekilde çalışmaya devam edeceklerini kaydetti. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri program dahilinde ilçe genelinde yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarını program dahilinde sürdürecek.
Hilvan Belediyesi yol iyileştirme ve çevre düzenleme çalışmalarını merkez ve kırsal mahallelerde sürdürüyor.
iki bin yirmi iki yılı faaliyet programı kapsamında ilçenin birçok noktasında yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarını sürdüren Hilvan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, kırsal mahalle camileri ve okullarında da çevre düzenleme çalışması başlattı. İlçenin birçok bölgesinde altyapı çalışmalarından dolayı ve mevsim şartlarından dolayı hasar gören yolların bakım ve yenileme çalışmalarını tamamlayan ekipler halkın kullanımına sundu. Aynı zamanda Uzuncuk ve Aşağı Kamış Kırsal Mahallesi'ndeki okul ve cami bahçelerini kilitli parke taşıyla döşeyerek çevre düzenleme çalışmasını gerçekleştirerek çalışmanın tamamlanması halinde kutsal mekanlarla eğitim kurumları daha estetik bir görünüm kazanmış olacak.
Haliliye Belediyesi Halk Oyunları ekibi il genelinde düzenlenen yarışmada gençler ve büyükler kategorisinde birinci oldu.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü bünyesinde bulunan Halk Oyunları ekibi, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türkiye Halk Oyunları Federasyonu tarafından düzenlenen il geneli yarışmasına katıldı. Düzenlenen Halk Oyunları yarışmasında Haliliye Belediyesi Halk Oyunları ekibi Gençler ve Büyükler kategorisinde birinci oldu. Haliliye Belediyesi Halk Oyunları ekibi Gençler ve Büyükler kategorisinde bölgede yapılacak yarışmada Şanlıurfa'yı temsil edecek.
Şırnak'ın Uludere ilçesi Uzungeçit beldesine giden Beytüşşebap ve Beytüşşebap'a alternatif kısa yol güzergahı olarak kullanılan Tanin Tanin geçidinde kar kalınlığı beş metreyi buldu.
Mart ayı sonlarında Şırnak'ta etkisini sürdüren kar yağışıyla birlikte Uludere ilçesi ile Uzungeçit beldesi arasında bulunan iki bin iki yüz otuz rakımlı Tanin geçidi beş metreyi bulan kar yığınlarıyla kaplı. Yollar Karayolları dokuzuncu Bölge doksan beşinci Şefliği Karla Mücadele ekipleri tarafından kar küreme ve kepçelerle açıldı. Yaklaşık on gündür açılan yollarda ulaşım güvenli bir şekilde sağlanıyor. Bu arada Batman'da kar yağışı nedeniyle ulaşıma kapanan Sason ilçesine bağlı köy yollarında şantiye ekiplerinin kar temizleme ve ulaşıma açma çalışmaları devam ediyor.
Geçtiğimiz hafta Sason ilçe genelinde etkili olan kar yağışı nedeniyle yüksek rakımlı köy yollarında kar birikintisi bazı yerlerde iki metreyi aştı. Kar yağışı nedeniyle kapanan köy ve mezra yollarında temizleme ve ulaşıma açma çalışmaları başlatan ilçe şantiye şefliği ekipleri yetmişin üzerinde yerleşim yeri yolunu ulaşıma açtı. Halen kapalı durumda olan Bayramlar Grup Köy yolunda kar temizleme çalışmalarına devam eden ekipler en kısa sürede kapalı olan tüm köy ve mezra yollarını ulaşıma açmayı hedeflediği belirtildi.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Yarın gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın.